Herkese merhabalar. Bugün sizlere CoinList'i tanıtacağız. CoinList, yeni çıkan coin ve tokenların ilk dağıtımlarının yapıldığı bir platform. Aslında bir borsa ama daha ziyade ön satışlarıyla ön plana çıkmakta. Son dönemde listelediği coinlerle yatırımcının ilgisini çekmeyi başarmış. Özellikle de Solana ve Flow gibi büyük projelerin ilk dağıtımları bu platform aracılığıyla yapılmış. Biz de bugün sizlere bu listelenen coinlere başvurunun nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağız. Böylece siz de herkes gibi ilk çıkan coinleri takip edebilirsiniz. Ayrıca videonun devamında CoinList borsasına nasıl kripto para aktaracağınıza da değineceğiz. Burada para aktarmakla ilgili bazı kritik noktalar olacak. O noktaları lütfen kaçırmayın. İsterseniz açıklama kısmındaki linkten, isterseniz de CoinList sayfasına girip Get Started'a tıklıyoruz. Burada gireceğiniz bilgilerin kesinlikle doğru olması gerekiyor. Aksi halde hesabınız onaylanmaz ve işlem yapamazsınız. Sırasıyla istenen bilgileri giriyoruz ve arkasından en az on karakterlik bir şifre belirlememiz gerekiyor. Güçlü bir şifre belirlememiz gerekiyor. Bilgileri girdikten sonra Create Account'a tıklıyoruz. Başlamadan önce sizden mailinize gelen linke tıklayıp onay isteyecektir. Mailinizi açıp Verify Your Mail diyerek hesabın size ait olduğunu onaylıyorsunuz. Onaydan sonra sayfayı yenilediğinizde borsanın ana sayfasına yönlendirileceksiniz. Burada isterseniz sağdan Get Started diyerek ikinci onaylama sürecine geçebilirsiniz. Burada şu an ön başvurusu olan dağıtımları görebilirsiniz. CoinList'in ana sayfasında mevcut kampanyalar da var. Yüksek faizli stake'ler, airdrop'lar ve dediğimiz gibi coinlerin ön satışlarını buradan takip edebileceğimiz bir arayüz mevcut. Örneğin bir Nisan'da Rally Token'ın ön satış bilgilerini bu sayfaya gelerek takip edebiliyoruz. Coin ön satış gerekliliklerini, hangi para birimleriyle kullanarak alabileceğinizi, toplam arzını, tüm satış detaylarını bu sayfayı inceleyerek haberdar olabilirsiniz. Ee, ön satışa aktif olan diğer e, coin ise Casper. Yine bu sayfadan satış detaylarını görebiliyoruz. üç fazı olan bir satış olacak. Satıştan önce Register Now'a tıklayıp ön kayıt yaptırmamız gerekiyor. Burada hangi ülke vatandaşlarının ön satışa katılamayacağının uyarısını ve bilgisini veriyor. Get Started'a tıklayarak biz başlıyoruz. İkinci olarak kimlik onaylamayı yapmadığımız için bizden kimlik bilgilerimizi onaylamamızı isteyecektir. Person'ı seçerek bireysel üyelik yapacağımızı belirttikten sonra isim ve soy ismimizi varsa e, ikinci ismimizi yazarak devam ediyoruz.
Bu noktada yaşadığımız ülkeyi seçip bunun doğruluğunu onaylıyoruz ve devam ediyoruz. Kişisel bilgilerinizi, adresinizi, doğum tarihinizi ve telefon numaranızı doğru bir şekilde girdikten sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Doğrulamaya başla diyoruz. Ülkeyi seçtikten sonra üç farklı şekilde pasaport, ehliyet ve kimlikle doğrulamadan birini seçiyoruz. Sürecin daha kolay ilerlemesi için buraya tıklayarak telefonla işlemlere devam et diyoruz. Telefonunuzun kamerasından Q R kodu okutarak çıkan linke tıklıyoruz. İlk olarak kimliğimizin ön yüzünün fotoğrafını çekmemizi isteyecektir. Fotoğrafı çekerken görüntünün net ve okunabilir olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci olarak arka yüzünü aynı şekilde çekip fotoğrafı sisteme yüklüyoruz. Eğer çektiğiniz fotoğraf kaydıysa retake diyerek tekrar çekebilirsiniz. Uygun fotoğrafı çektikten sonra confirm'e tıklayabilirsiniz. Üçüncü ve son olarak bizden yüz onayı isteyecektir. Çıkan çerçeveye yüzünüzü oturtmanız gerekiyor. Arkasından ileri ve geri hareket ettirerek biyometrik bilgilerinizi onayla sunuyorsunuz. Üç boyutlu olarak taratıyorsunuz. Sistemin onayından geçmediği için biz bir kere daha denedik. Onayladıktan sonra biyometrik verilerimizi işlemlere bilgisayar üzerinden devam edebiliriz. Bu noktada size mesleğinizi soruyor. Yazdıktan sonra Submit diyorsunuz. Onay aşamanın son kısmında Google Authenticator kurmamızı istiyor. Güncel olarak değişen şifre hesabınıza daha güvenli erişim sağlayan bir sistemle CoinList'e giriş yapabiliyorsunuz. Telefonunuza Google Authenticator uygulamasını indirdikten sonra burada görünen kodu telefonunuzda taratıyorsunuz ve sistem belli bir süreliğine giriş yapmanız için size şifre üretiyor. Buradaki kodu girip Enable'a tıkladıktan sonra onay işlemlerini tamamlamış oluyoruz ve e, ön satışa kaydımızı bitirmiş oluyoruz.
Evet, tekrar sistemin ana sayfasına gidip Check Your Status'a tıkladığınızda onay süreciyle ilgili bilgi veriyor ve bu işlemin yaklaşık beş dakika içerisinde onaylayacağını size belirtiyor. Evet, bizim hesabımız hemen onaylandı. Yeni bir projeye katılabilmek için sisteme para göndermemiz gerekiyor. Buradan Wallet'a tıklayarak örnek olarak e, Ethereum göndermeyi deneyelim. Deposit dediğiniz zaman burada orayı da geçtikten sonra burada Ethereum adresinizi görebiliyorsunuz. Borsadan buraya Ethereum, Ethereum adresine Ethereum gönderebilirsiniz. Ama bildiğiniz üzere Ethereum işlem ücretleri çok yüksek. Dolayısıyla alternatif olarak burada kritik nokta Algo ağını kullanabiliyorsunuz e, CoinList'te. Gördüğünüz gibi Algo adresiniz de burada çok çok düşük bir işlem ücretiyle, on sent gibi bir işlem ücretiyle Algo gönderimi yapabiliyorsunuz. Böylelikle işlem ücretlerinden doğan kaybı da azaltmış olursunuz.